Transformers hakkında ilginç bilgiler. Kimi için filmleri berbat etmiş, kimi için ise daha başka nasıl yönetebilirdi, olabilecek en iyi şekilde yönetmiş Michael Bay aslında Transformers filmlerini yönetmek istememiş. Bu teklif ona ilk gittiğinde bunu aptal bir oyuncak filmi olarak adlandırmış. Ancak Steven Spielberg ile çalışma isteği onu filmleri yönetmesi için en önemli etken olmuş. Optimus Prime'ı ilk başta Liam Neeson'ın seslendirmesi planlanıyormuş. Ancak Michael Bay Peter Cullen'ın seçmelerini dinlemiş ve Optimus Prime'ın sesini bulduğunu söylemiş. Ancak Optimus Prime'ın vücut dili ve hareketleri Liam Neeson'dan esinlenerek tasarlanmış. Ayrıca Çavuş Epps'i canlandıran Tyresegibson'ın Transformers filmlerinde kendisine rol vermeleri için yapımcılara para ödediğine dair bazı haberler de var. Bu doğruluğu kesin bir bilgi değil ama şu bir gerçek ki adam filmdeki en iyi karakterlerden biriydi.
Çabuk! Çabuk olmalıyız!
Neden tüm eyaletler hep Decepticonlarda?
Çabuk olmalıyız!
Bu gidişle yenileceğiz.